Atamız her zaman kalbimizde hız. Ülkümüz uğrumuzda ölmek ahtımız. Şölenler kurulsun, içilsin kımız. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Ağaçlar bezensin, dallar süslensin, bahçeler donansın, güller süslensin, atanın açtığı yollar süslensin, yurdumun en büyük bayramı bugün.
Dalgalan şanlı bayrağım. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Ufuklar gül sersin, gülsün toprağım. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Tarihe sığmayan şanlar Türk'ündür. Ölümden korkmayan canlar Türk'ündür. Bayrağa renk veren kanlar Türk'ündür. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı geldi bize ne mutlu. Bayrakları donattık güzel okuluma.
Sokaklarda, evlerde al bayrak dalgalanır. Onun al rengini bütün dünya tanır. yirmi dokuz Ekim'i karşılarız neşeyle. Çünkü bugün de erdik büyük cumhuriyete.
Yürüyün arkadaşlar, hep ileri koşalım. Bugün bayramımız var. Gelin bayramlaşalım.
Kanım toprağım, vatanım var. Bayrağımın altında yatanımız var. Tüm Türkiye Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.